Başaran selam.
Merhaba Hüseyin.
Merhabalar. Bu Anadolu'da Sınıf Manzaraları adlı e-komite yayınında aslında birkaç program yapmayı düşünüyoruz. Çünkü bu Anadolu'daki büyük bir dönüşüm var. Yani 1980'ler 90'larla başlayan, son 10-15 yılda hızlanan bir proleterleşme dalgası mevcut. İlk başta tabii bu daha çok daha öncesinde büyük kentler, metropollere doğru kayma ile başladı ve sonrasında da şimdi artık son 10 yılda daha çıplak şekilde gözükecek şekilde Anadolu'nun neredeyse her il, hatta ilçelerine kadar sermaye orayı yağma ve talan etmiş durumda. Orada eskiden işte tarımla uğraşan, tarımla geçinen insanlar işçileşmek zorunda kalmış durumda. Çeşitli il ve ilçelerde OSB'ler, işte enerji havzaları, madenler ve bununla beraber tabii ki gelişen hizmet sektörü, böyle bir Anadolu'nun dört bir yanına dağılmış bir sömürü biçimiyle karşı karşıyayız. O yüzden tabii konu biraz uzun ve derin. Ancak bizim süremiz 20-25 dakika bandında olduğu için tek programa sığdırmamız zor gözüküyor. İlk olarak ben şimdi bu 80'ler 90'larla başlayan, yani sermayenin, Türk sermayesinin Anadolu'daki bu yağma ve talan pratikleri etrafında bir girişimi oldu ve bu son 10-20 yılda da hızlıca devam ediyor. Bu tarafa çok bakılmadığı için aslında, yani sol tarafından çok fazla Anadolu'daki bu proleterleşme süreci üzerine düşünmediği için buna dikkat çekmek için biraz bu programı yapma gereği duyduk. Burada tabii ki Türkiye devletinin bir yandan da şöyle tartışmalar var. İşte Türkiye bir sömürge ülkedir. Ya da işte bir yandan da işte Libya, Azerbaycan vesaire üzerinden de Türkiye bir alt emperyalist bir ülke midir? Tartışmaları da var. Sen bunu nasıl yorumluyorsun? Yani Anadolu'daki bu dönüşümü hani bir kısaca özetleyerek, yani Türkiye'nin bu Türkiye'deki sermaye gruplarının burada aldığı konum ve Türkiye devletinin aldığı konum ve bu tartışmalara dair neler görüyorsun diye başlayalım.
Ya şimdi son sorundan başlayalım. Kuşkusuz Türkiye'nin hem Afrika ülkelerinde hem işte Balkan ülkelerinde hem işte Türkiye Cumhuriyetler'de hem dünyanın dört bir tarafında işte ve işte Libya'da, Suriye'de, Irak'ta, işte İran'da, Afganistan'da hem askeri anlamda hem de ticari anlamda bir dizi yayılımı var. Bu kuşkusuz dizi ihraçları, işte Türk dizilerinin Arap coğrafyasında nasıl işte ihracı, orada en çok dinlenen, izlenen diziler haline gelmesi ve benzeriyle beraber işte alt emperyalizm, işte ya da yeni sömürgeciliğin neoliberal dönemi ve benzeri gibi tartışmalara konu oluyor ve Türkiye'nin bu yayılımı ya da Türkiye'nin işte neo-Osmanlıcılık, işte bir tür bir Osmanlı'nın işte yayılım gösterdiği sınırlara doğru kendisini işte etkinliğini yaygınlaştıracağını, yeniden bir tür neo-imparatorluk olabileceğine dair tezler ileri sürülüyor. Bu tezlerin yani işte arka planında, bagajında ise gerçekliğinde işte Anadolu coğrafyasında yani Türkiye bu gücü, bu yayılımı ona liderlik eden, siyaset tırnak içerisinde siyaseten liderlik eden AKP ya da işte Tayyip Erdoğan'ın atraksiyonlarıyla ya da onun zıplamalarıyla hani tanımlamaya çalışılan ya da ona böyle bir misyon biçen yaklaşımlar da var. Biz şimdi hem Türkiye coğrafyasında on yıllardır işte geziyoruz, değmeye çalışıyoruz ilçesinden iline, sanayi havzalarına, enerji havzalarına, ilçelerine gitmeye çalışıyoruz ve sonuçta bu dönüşümü Türkiye'deki hem sermaye birikiminin, yani bu neoliberal dönemdeki oluşum, yani bu birikmenin süreçlerini izlemeye çalışıyoruz. Hem de burada işçi sınıfının dönüştürülmesi, yani işçi sınıfının bu eski kır ve tarım emekçilerinin hızlıca bir proleter nüfusa dönüştürülmesi, proleterleştirilmesi, işçileştirilmesi süreçlerinin ve bunların sancı ve çelişkilerinin takipçisi olmaya çalışıyoruz. Bir taraftan da işte burada proleterlerin bu süreçlere, işçilerin bu süreçlere itirazları, tepkilerini ya da emekçi halkın yani hem emeğini savunmaya dönük, yani emeğin gaspı ve talanına dönük sermayenin bu hamlelerine karşı itirazlarını duymaya ve bunu örgütlemeye dönük bir çaba içerisinde olurken bir taraftan da yine emekçi halkın sermayenin enerji, maden ve benzeri gibi HES'ler gibi işte altın madenleri gibi doğanın yağmasına dönük bir korkunç hamlesi var. Son 3-4 yıldır hızlanan bir hamle bu. İşte bir taraftan da yine altyapı yatırımları doğrultusunda çok büyük işte Çoruh Vadisi üzerinde olağanüstü barajlar inşa ettiler. Çok devasa barajlar inşa ettiler. Ya da işte Türkiye'nin dört bir tarafında işte otoyollar, tüneller, viyadükler inşa eden ve aşağı yukarı Türkiye'de bu istisnanın dışında kalan il, ilçe neredeyse bırakmadılar. Yani bir korkunç bir altyapı yatırımı. Bu altyapı yatırımlarına işte son dönemlerde yine konuşulan işte savunma sanayinde İHA ve SİHA'lar üzerinden özellikle işte tanklar, uçak savarlar, roketler ve benzeri gibi millilik vurgularını yani büyüten yaklaşımlar da kamuoyunda çok sık yansıyor. Yani özellikle savunma sanayindeki gelişim. Bu gelişimi bazen abartanlar oluyor. Yani buradan Türkiye'nin çok büyük sermaye birikimi elde ettiği ve diğer ülkelerle de arasındaki farkı kapatabilecek, aslında onun alt emperyal yani misyonunu da altını doldurabilecek bir olgunlukta olduğunu söyleyen, gelişkinlikte olduğunu söyleyen tezler de ileri sürüldü. Ama biz bütün bunlardan bağımsız şunu görüyoruz. Bu ülkede, bu coğrafyada yayılmış olan insanın emeğini ve doğanın yani bedenini, doğayı talan eden bu sermaye yayılımının, bu burjuva güçlerin, egemenlerin ciddi bir üretim ve tedarik kapasitesi inşa ettiklerini görüyoruz. Yani şimdi 2017 verilerine göre 21 tane serbest bölgesi var. Serbest bölge var. Burada kuralsız çalışmanın hakim olduğu alanlar. Yine 2020 Ocak verilerine göre 347 tane organize sanayi bölgesi var. Türkiye'de organize sanayi bölgesi olmayan tek il Artvin ili. Onun dışındaki tüm illerde organize sanayi bölgesi var ve bu iller, bazı iller, yani sonuçta büyük merkezleri kenara bırakırsak, yani Bursa gibi, İzmir gibi, İstanbul gibi, büyük Ankara gibi büyük merkezleri kenara bırakırsak aşağı yukarı her ilde tekli sayının üzerinde çoğu ilçeler artık organize sanayi bölgesi inşa etmiş ilçeler var. Buralarda bunların yanı sıra yine 2009 verilerine göre Türkiye'de yine bunlarla entegre bir şekilde işte 1100 civarında küçük sanayi sitesi var ki bu şimdiki zamanlarda bunun oranının 2000'lere yaklaştığını söyleyebiliriz. Yani Türkiye'de sanayi üretimi Yani bu sanayi üretiminde de bu küçük sanayiler ve organize sanayi bölgeleri esas şeyi oluşturmuyorlar. Daha tekil büyük fabrika kompleksleri daha büyük bir yığınsal işçi çalıştırılan alanları temsil ediyorlar. Örneğin Pirelli gibi, Goodyear gibi, Ford gibi, Tofaş gibi, yani bu organize sanayi bölgesi ya da serbest bölge, küçük sanayi bölgeleri kapsamı içerisinde olmayan daha esas yani %60'lık bölümü böylesi havzalarda ya da enerji ve maden havzalarındaki yığınsal çalışma içerisinde sanayi üretiminin yığınsal güçleri, büyük güçleri yüzdelik dilimde %60'lara bulan üretim kapasitesine katkı sunan kesimleri yine bu organize sanayi, küçük sanayiler dışındaki bölgelerde, serbest bölgeler dışındaki bölgelerde faaliyet yürüten tekil sanayi kuruluşları olarak yer. Şimdi bu korkunç bir kompleks ve bunlara yine son yıllarda teknoloji geliştirme bölgeleri ki bunların hepsinin kanunları var. Yani küçük sanayi bölgesi, organize sanayi bölgesi, teknoloji geliştirme bölgesi bunlar fiilen oluştular. Yani bu neoliberal 80'lerden bugüne giderek de kendi yasal hukuki çerçeveleri kanunlaştı ve belli bir nizam dahilinde yurdun dört bir tarafına kuşkusuz neoliberal dönemin temel özelliği olan küresel iş bölümü gereği uluslararası bir planlama ve iş bölümünün bir ürünü olarak Türkiye'de uygulamaya sokuldu. Yani bunlar Türkiye'deki bir ulusal planlamanın konusu olarak gündeme getirilen değil, uluslararası bir planlamanın, yani ne demek? İşte Barcelona'nın formasını işte Fatsa organize sanayide kurulu bulunan Era Tekstil'e yani üretmek. İşte nedir? Xiaomi telefonunu işte yakın zamanda yine kamuoyunda tartışıldığı gibi işte Türkiye'nin işte Sakarya'nın bir ilçesinde üretilmesini yani sağlamak. Dolayısıyla bu planlama, tedarik ve üretim planlaması küresel ölçekte oluyor ve Türkiye'nin bu dört bir tarafına dağılmış küçük sanayi, organize sanayi, tekil sanayi ya da 87 adet olan teknoloji geliştirme bölgesi var. Bu teknoloji geliştirme bölgesi teknoparklar diye de teknokentler diye de geçiyor. Bunların %50'lik bir dilimi yazılım, inovasyon, işte bilgisayar merkezli işler olarak, diğerleri mühendislik faaliyetleri bir biçimde gerçekleşen bölgeler. Burada da hani bu teknoloji bölgelerinde de bugüne kadar 50 binin üzerinde proje yapılmış. Yaklaşık 1500'e yakın bir patent alınmış. Yani uluslar ve uluslararası düzeyde. 5.6 milyar dolarlık da bir ihraç gerçekleştirmiş bölgeler. Sırf bu 87 adet üniversitelerle ve sanayi odalarıyla entegre bir şekilde geliştirilmiş bölgeler ve 72 tane de Bu 87 teknolojik bölgesinin yanı sıra benzer bir şekilde yeni kurulan, yeni planlanan yeni teknoparklar, teknokentlerde peyderpey devreye sokulmaya çalışılıyor. Şimdi tabii burada da bu teknokent alanda da 322 tane yabancı firma buralarda, ki bu patent matent işlerinin de muhtemelen önemli bölümü de bu firmalara aitmiş gibi gözüküyor. Yani burada toplam faal yerli firma sayısı ise 6000'in üzerinde gözüküyor. Şimdi bunlar niye? Bu sermayenin Türkiye'nin Artvin dışındaki bütün ilçelerinde organize sanayi bölgesi oluştur. Bütün illerinde organize sanayi bölgesi oluşturmuş. İşte Trabzon'da 3 tane, işte Bursa'da 11 tane, işte Düzce'de 5 tane gibi, yani daha küçük, Düzce gibi küçük ölçekli bir ilde ve yenileri planlanıyor. Malatya'da işte dördüncüsü, beşincisi planlanıyor. İşte Manisa'da Alaşehir'inden Akhisar'ına, işte Kulas'ına bu organize sanayi bölgeleri var. Bunların yanı sıra tarım ihtisas, gıda ihtisas, deri ihtisas gibi bölgeler, yani bu sanayi üreticilerine değişik teşviklerle yerel yönetimlerin, devletin, kurumlarının, bakanlıkların açmış olduğu ve uluslararası ve yerli firmalarında olanaklarla, işte vergi indirimleriyle, işte teşvik indirimleriyle ya da doğrudan desteklerle, hibe destekleriyle buralarda işte üretim sahalarını, bu organize sanayi bölgelerini, küçük sanayi sitelerini ya da bu teknoparkları seçmeleri sağlanmaya çalışılıyor. Dolayısıyla bu Türkiye'deki sermayenin cesametini, yayılımını, gücünü görmek için illa buraları hani gezmek, dolaşmak, bunu fotoğraflamak falan gerekmiyor. Bunun verileri de var. Ama buradaki temel mesele şu, büyük oranda geçmişte işte çaydan, fındıktan, buğdaydan, hayvancılıktan geçimini sağlayan emekçi topluluklar artık bu yolla geçimlerini sağlayamıyorlar. Bunun temel nedenlerinden bir tanesi mülkiyet ilişkilerinde kuşaklar boyunca yaşanan parçalanma ve diğer taraftan uluslararası ve ulusal politikalarla burada yabancı uluslararası tekellerin ürünlerinin, kotalarının, ürünlerinin, parametrelerinin Türk üreticisine, Türkiye'li üreticiye dayatılması ve bu coğrafyada tarımı, hayvancılığı, yerli üretimi ortadan kaldıran ve bunu kotalarla sınırlayan, işte kamunun bu alandaki oluşmuş olan işte Çaykur gibi oluşumlarını ya da işte şeker üretiminde gördüğümüz işte birlikleri, kuruluşları özelleştiren ya da sınırlandıran bir yaklaşımla özel sektörü, yabancı şirketleri buralara yerleştirdiler.
Başaran, burada bir araya gireyim.
Bağlıyorum.
Yani şimdi bu mesela bahsettiğin durum işte yani bir mülksüzleşme yani ve büyük bir işçileşme dalgası, proleterleşme dalgası. İşte yani büyük kentler dışında da artık küçük ilçelere kadar bu işçileşme dalgası gözüküyor ve bunun sence yani bu işçileşme dalgasının kendisinin ve sermayenin bu yoğun talan ve sömürüsünün bir sonuçta bildiğimiz oralarda ağırlıklı olarak yani bu proleterleşme dalgasının yoğun olduğu yerlerde işte muhafazakar milliyetçi topluluklar, yani daha doğrusu siyasi olarak o yöne eğilimli topluluklar olduğunu görüyoruz ve buna dair de soldan zaman zaman Soma'da biliyorsunuz mücadele sırasında da böyle eleştiriler geldi. Ya bu işçiler işte hak etmişler. İşte AKP oradan %70-60 oy almış falan diye. Burada sonuçta solun orada olmadığını biliyoruz. Bu ayrı bir konu ama burada bu proleterleşme dalgasının kendiliğinden de olsa orada bir toplumsal yaşamın değişimine kültürel olarak, siyasi olarak etkisi oluyor mu? Yani buna dair bir şey var mı? Gözlemin var mı? Yani bu proleterleşme dalgasının siyasi sonuçları olacak mı? Kısa vadede ya da orta vadede sermaye sınıfının yoğun bu Anadolu'yu talan etme saldırısına dair sonuçta çeşitli yerler direnişler de oluyor, mücadeleler de oluyor. Böyle bir gözlemin var mı bu konuda?
Yani mesela kadınların çok yoğun olarak iş gücüne katılımını sağladığını ve kadınların yani daha önce işte evinde işte ya da tarlasında yani tarlasıyla sınırlı bir sosyal ekonomik bir hayatı olan kadının bir aktif özne olarak üretim sürecine dahil edildiği ve yoğun bir şekilde sömürüldüğünü görüyoruz Anadolu'nun dört bir tarafında ve bu aslında Anadolu'nun çoğu yeri açısından yeni bir şey, yeni bir durum. <clears throat> Sermaye bunu değerlendiriyor. Çünkü ve işte kentli bir yaşama geçiş sağlanıyor. Yani illa İstanbul, İzmir, Ankara gibi kentlere geçmezse bile ilçe merkezlerinde bir apartman dairesinde ya da işte bir sitede yaşamını sürdürüp sonra bir fabrikaya gidip emeğini satıp geçimini aile bütçesine katkı sağlamaya çalışan çok sayıda kadın işçinin bu üretim sürecine dahil olduğunu ve bunun da oradaki daha önce edinilmiş geleneksel toplumsal hayatı sarsan, kültürel değerleri, işte ahlak yargılarını sarsan, dağıtan bir işlevi olduğunu gözlemleyebiliyoruz ve bu kentleşme olgusunun da bütün işçiler için, yani köylerden ilçe merkezlerine, işte yakın kent merkezlerine emeğini satmak için gitmek zorunda kalan bütün işçiler için. Çünkü mülkiyet ilişkileri parçalanmış, artık tarım toprağından ya da hayvancılıktan hayatını geçindirme olanağı ortadan kalkmış, emeğini satmaktan başka bir çaresi kalmamış işçi topluluklarıyla karşı karşıyayız. Ki bu işçilerin de, yani bu toplulukların da kendilerinin yaşadığı bu mülksüzleşme ve sömürü gerçekliğiyle yüz yüze kalma durumlarını ve sömürünün gerçekleştiği noktada da emeklerinin talan edilmesi, yani mesailerinin, sigorta primlerinin, haklarının, tazminatlarının, mesela Kütahya'da, Afyon'da işçilerle konuşuyoruz. 15 yılı doldurmuş çalışmaları ama toplam bir yıl boyunca onlarca farklı şirkette çalışmışlar ama toplam bir yıl boyunca sigorta primlerini yatmamış işçi örnekleriyle karşılaşıyoruz ve bu çok yaygın bir şey. Bir dava açma, hukuka başvurma geleneği zaten 1/10 oranında buralarda. Şimdi bunda bir parça yükselme görüyoruz. Yani bu hani hukukunu, hakkını arama süreçlerini bir parça daha kıpırdama görüyoruz. Yine kuşkusuz bu sancılı göç sürecini, yani kırlardan en yakın ve uzak merkezlere doğru sürülen bu proleter toplulukların bu sürece ön yani dirençler, ön itirazlar, ön isyanlar anlamına gelen eylemleri de oluyor. Ama bunlar henüz çok rüşeym halinde çok eylemler, hem itirazlar henüz böyle kendisini geleceğe dair bir çizgi, evet bu dönemin işçi proleter hareketinin, işçi hareketinin eylem tarzı, ifade tarzı, örgütlenme tarzı budur diyebileceğimiz bir modelleme yapabileceğimiz düzeyde bir birikimi henüz açığa çıkartabilmiş değil. Ama bu çok yeni bir olgu, yani bir 10-15 yıllık bir olgu ve bunlar şunu gözlemleyebiliyoruz. Bir sendikalara ve sendikal dünyaya karşı müthiş bir güvensizlik, düşük ücret politikasıyla düşük ücretle çalışmaya mahkum olduğu için de yani sendikanın onun hayatına ne katacağından çok elindekini kaybetmeme korkusuyla borçlandırılmış bir yapı içerisinde olduğu için de daha çok elindekini kaybetmeme, inşa ettiği geçinme stratejisini boşa düşürmeme güdüsüyle hareket ediyor çok büyük oranda. Ama biz Yani Malatya'da da, işte Kayseri'de de, Konya'da da, Karaman'da da, Gümüşhane'de de, Yozgat'ta da, Fatsa'da da yani bu organize sanayi bölgelerinin olduğu ya da bütün bu havzalarda ya da tekil işletmelerde, enerji havzalarında işçilerin itiraz ve isyan, yani o süreci isyan etme pratiklerine dair öncü eylemleri sıkça görmeye başladık ve her geçen yıl üstüne koyan bir tarzda devam ediyor. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Türkiye sermayesi, Türkiye egemenleri bu coğrafyada muazzam bir birikime, muazzam bir yayılıma sahipler. Yani öyle basit bir hem dolayısıyla devlet kurumlarını da yetkinleştirmiş durumdalar. Üretimden, tarımdan üretime, sanayiye, hizmet sektörüne, turizme varıncaya kadar böyle bir birbirine entegre olmuş, üniversiteler dahil olmak üzere entegre edilmiş bir sermaye işleyişi, egemenlik işleyişini hakim sendikalar da dahil olmak üzere işveren ve işçi sendikaları da bu sisteme entegre edilmiş durumda. Ama bunun karşısında da 10 milyonları bulan bir muazzam bir proleter topluluğu çıkmış durumda ve bu yeni 10-15 yılın öyküsüdür büyük oranda bu toplulukların ve bu topluluklar artık kırla, köyle bağları günden güne eriyen, zayıflayan, hani bu yüzdelik dilim bu topluluklar içerisinde erimeye devam ediyor ve biz burada bir geleceğe dair işçi sınıfının bu cesameti, bu bedeninin ülkenin de mevcut bölgenin de Orta Doğu'nun, Balkanların da geleceğini belirleyebilme potansiyeline sahip olduğunu düşünüyoruz ve bunu anlamaya, temas kurmaya, konuşmaya, hemhal olmaya, dinlemeye ve orada kendimiz üzerine düşen sorumlulukları üstlenmeye dönük bir yoğun bir çaba içerisindeyiz. Yani yetebildiği kadar, gittiği kadar, götürebildiğimiz kadar. Yani durum bu.
Bize ayrılan vakit de doldu. Belki ikinci, hani bir sonraki programda, yani burada bir genel olarak bu havzalı, bu proleterleşme dalgasıyla solun arasındaki ilişki ya da hani bir tür sonuçta şöyle şeyler de bir bahaneymiş gibi de olsa söyleniyor. Yani bunlar işte muhafazakar milliyetçi topluluklar. Hani zaten bunlara değme şansımız yok gibi, hani bir tür onlarla ilişki kurmak sanki çok zormuş gibi. Belki buna dair ikinci bölümde tekrar bir yayın yaparsak konuşuruz. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Mesela işte Fatsa'daki altın madeninde kapasite geliştirme çabasını şirketin oradaki ekoloji mücadelesi veren Fatsalılar durdurdular. Yine Ünye'de Üçpınar köyünde işte köylüler direnişle sondaj faaliyetini engellediler. İşte İliç'te ama işte korkunç bir altın madeni, korkunç bir emek sömürüsü, yani bir 3000'in üzerinde insanın çalıştığı bir altın madeni ve burada milyonlarca tonluk siyanür havuzları, yoğunlaşmış kanser vakaları ve sadece iki tane insanın bu sürece itiraz ettiği, geri kalanının satın alındığı bir tablo var. Tabii bunlarla da beraber bütün hem çevre mücadelesi, bunlar da sınıf mücadelesinin bir çıktısı. Hepsini birlikte değerlendirmek, geliştirmek, yani bu sonuçta sınıf sadece yani işçilerin iş yerlerindeki itirazı değil, total düzeyde yani kadınların işçileşmesi ve bu sürece itirazları, bu aile, gündelik aile formlarının çözülüşü ve insanların kendi çevresine, doğasına sahip çıkma süreçleri ile birlikte değerlendirirsek o zaman bu milliyetçi muhafazakar yaklaşımı yeniden düşünmek, yani onun eleştirisini yeniden düşünmek, sahiden böyle bir durum var mı yok mu onu da değerlendirmek mümkün hale gelir. Teşekkür ediyorum ben.